Hepinize merhaba arkadaşlar, çok güzel online kafa topu hilesi göstereceğim. İlk önce sezona giriyoruz. Sezonda hemen yıldıza giriyoruz. Yıldızdan başka bir yerde çalışmıyor arkadaşlar. Yıldıza giriyoruz. İlk başta bot geliyor arkadaşlar. İlk önce sırayla göstereyim. Bakın arkadaşlar, şimdi bot geldi. Hemen kazanalım. 7 taraftar 121. Şöyle hemen botu yenelim. Zaten ezik. Ben 162'yim, bu 121. Bir de bir hep arkadaşlar 3 özellik alıyorlar. 3 özellik alıyorsa yani ona değişik bir şey vardır. O ezik bir oyuncudur. Öyle hemen şöyle bir gol atalım. Gol yemeyeceğim. Bazı botlar arkadaşlar güçlü olabiliyor. Yani botları yenemeyenler bana gelip söylemesin abi şöyle bunlar çok güçlü falan, gerçek oyuncu falan demesinler. Bir de arkadaşlar sadece yıldızda çalışıyor. Efsaneye girip bu hileyi denemeyin. Tavsiye etmem. Kaybederseniz sonra bana söverseniz. Hiç, hiç, hiç öyle yani şeyler istemiyorum. Konuşamadım ya. İşte neyse, efsanede çalışmıyor arkadaşlar, hile söylemeye çalıştığım gibi. Sadece yıldızda, süper yıldızda çalışmıyor. Süper yıldızda çalışmıyor zaten efsane olur. Muhteşem olur. Ama arkadaşlar yani ben bu hileyi pek kullanmıyorum. Yeni başladım bu hileyi kullanmaya. Birkaç gün önce öğrendim zaten ben de. Konuşamıyorum. Böyle tamam. 4-0 arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen kazanalım şu maçı. Adam F'ye getirdi ya. Hadi şöyle şöyle koy. Hadi. Çok güzel 6-1 oldu. Hadi çok güzel. Hemen şöyle bir tane daha gol atalım. Çok güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 7-1 şu an durum. Çok kolay. Siz de yenebilirsiniz. Bazı botlar güçlü olabiliyor yani. Her bot güçlü olacak diye bir şart yok. Şöyle hemen 8-1. Özellik kullanmalarına da gerek yok. Şöyle 9-1. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. 10'a 1. Şöyle bir gol daha atalım ve maç bitti. Tamam. Hemen paramızı alalım. Hadi. Hemen şöyle oyundan şimdi çıkalım. 29 bin olmuş bu arada benim. Hemen tekrar oyuna giriyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle oyuna giriyoruz. Şöyle giriyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tekrardan bot geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tekrardan bot geldi. 19 taraftar olduğuna bakmayın. Bizi yenip 6 taraftar arkadaşlar. Yani hep böyle ezikler geliyor arkadaşlar. 19 taraftar 29 birinci. Yani ben 154.'üyüm. O 29 birinci. Bir özellik aldım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen ezilir zaten.
Ezim seni de. Ya gol yedik. Hadi şöyle bir golümüzü atalım. Çok güzel. Hadi hemen şöyle şöyle gol yedik ama arkadaşlar söylediğim gibi kazanıyorsunuz ilk maçı. Hemen şöyle bir tane daha gol atalım. 3 olsun. Şöyle bir tane daha atalım. 4-2 olsun. Ay şarjım. Şöyle. Ya ne oldu? 5 oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben hemen şöyle 5 oldu. Hayır, gol yemeyeceğim. Tamam. Şöyle hemen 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 şöyle hemen 6-2 olur mu? 6-2 gelir mi? Gelir mi? Gelir mi? Hadi hadi gelir. Hadi, of, çok güzel bir 6-2. Çok güzel bir gol attık. Çok güzel 7-2. 8-2. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar tekinci asistan korktu ve oyundan kaçtı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle botları ezip ezip para kazanabilirsiniz. Size tavsiyem böyle bir özellik kullanın. Yani güzel bir hack programı falan da ihtiyacınız yok. Root gerektirmiyor. Kendinden böyle bir oyunun açın. Daha çok online kafa topu videosu istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.